Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tuzluk nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk öncelikle ben şuradan bir tane yaprak keseceğim. Kareli olur, çizgili olur, A4 olur. Evet arkadaşlar, gösteriyorum. Kağıdı aldım. Şimdi şuradan bakın katlıyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde katlıyorsunuz. Şurada bir yer olacak. Orayı şimdi keseceğiz makasla.
Ben, oğlumuz. Ne diyorsun Miran? Bizi sensiz bir hayata hazırlarken Sensiz.
Anne azıcık sesini kırsana. Evet arkadaşlar, böyle bir şekil oluşacak. Sonra buradan aynı şekilde şöyle katlıyorsunuz şu uca kadar. Gemi videosu da istiyorsanız gemi de yapacağız.
Evladımı öldürdün. Yaptığımın bedelini canınla ödeyeceksin.
Böyle bir şekil oluştu. Sonra bunları açıyorsunuz. Tombala. Böyle bir şekil oluştu. Sonra şurada var ya bak nokta. En uçta en uç. Oraya doğru kağıtları bükmeye başlıyorsunuz.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat ne de olsa yeşiller bile var arıyor korona.
Arkadaşlar bu şarkı arkadan geliyor. Çocukluk izliyoruz.
Dünya sanki sırtımda, sanki herkes karşımda, yoruldum bu yaşımda.
2020 yılındayız. Bunu da belirteyim.
Anne ne olur konuş benimle, en azından rüyamda vesile tutunma.
Sonra böyle bir şekil oluşacak. Arkaya doğru katlıyorsunuz.
Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat ne de olsa yeşiller arıyor.
Anlatayım ki yine noktaya doğru, uçtaki noktaya. Evet. Katlayalım.
Katlıyorsunuz arkaya doğru, oradaki uca doğru. Böyle bir şekil oluştu. Arkaya katlayıp böyle katlayıp sonra böyle katlayıp böyle katlayıp şuralar var ya, şuralardan şuraları açıyorsunuz. Nasıl oynanıyor hacı ya? Hiç tombala oynamam. Tuzluk da yapmam. Bir kere yap.
Harika. Açıklayabilirim. Yaklaşma. Sandığın gibi değil. Gelme diyorum.
Oha.
Allah belanızı versin ya. Harika dur. Dur bir dakika dur. Ne olursun. Dur. Harika. Harika dur. Sakın gelme peşimden. Ya bir saniye bekle. Harika kızım dur. Dur bekle beni. Dur. Her şeyi anlatabilirim. Ne olur içeri girelim konuşalım. Ne konuşacağım ben seninle? Ne konuşacağım? Ya sen nasıl bir annesin ya? Ya hangi anne yapar bunu? Bir de yüzüme bakıyorsun utanmadan. Yüzsüz! Ne olursun anlatabilirim. Lütfen yalvarırım izin ver anlatmama. Bırak.
He, buraları açmayacakmışız. Arkasını katlıyorsunuz.
Harika. Bırak.
Hadi gel içeri girelim.
Bırak. Git başımdan. Git.
Sakin ol. İçeri girelim.
Konuşalım gideceğim söz. Hadi.
Git dedim başımdan. Sana buraya gelme dedim.
Sonra
Bir daha beni görme dedim ama yine de geldin.
ortadan tutturuyorsun.
Bağırma. Bir komşu çıkacak, görecek, rezil olacağız Allah aşkına. Hadi bak içeri girelim sakin sakin.
Senin tek derdin bir komşu duyacak, rezil olacağız değil mi? İşte busun sen.
Oha.
Saçmalıyorsun artık. Sen artık gerçekten saçmalıyorsun.
Cumartesi günü kardeşlerim başlıyor.
Ara Harika'yı nerede olduğunu öğren. Bir delilik yapmasın bu çocuk.
Neden? Kenan'ı arar diye değil mi? Sen ara. Ara bakalım Harika'yı. Yalvar ona. Bakalım ne diyecek? Ha? Ne oldu? Yapamazsın değil mi?
Arasın babası. Ben ortaklığımı bitireyim. Nebahat'ten de ayrılayım. Çocuklarım da benden nefret etsin. Rahatlar mısın o zaman ha? Ödeşir miyiz?
Yeter! Yeter git başımdan!
Oldu.
Abi!
Dayan Kadir'im dayan, dayan.
Anne yaptım.
Bir doktor yok mu?
Oldu.
Doktor hanım, yeğenim bıçakladılar. Daha çok genç bir şey olmaz değil mi?
Şu an bir şey söyleyemem. Protez dişini teslim alın. Hemen acil alın.
Evet arkadaşlar oldu.
Ameliyattan sonra haber ver. Abi bırakma bizi. Kuzum. Abi!
Kadir'im dayan.
Abi dayan abi iyileşeceksin tamam iyi olacaksın.
Çok güzel. Baya basbaya tuzluk.
Dayan Kadir'im dayan.
Abla, abim de mi bizi bırakıp gidecek? Hayır ablacığım. Abim bizi bırakıp gitmez tamam mı? Ömer, abime bir şey olmayacak tamam mı? Olmayacak abime bir şey.
Den den den. Bunların üstüne bir şeyler bir şeyler yazabilirsiniz.
Affedersiniz. Okul kapalı, niçin gelmiştiniz?
Harika manyası ben tanımadın galiba.
Evet, hatırladım. Yardımcı olayım size.
İstemez. Şarjını alıp çıkacak. Buradayım.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.